Ah, tik, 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 tik. İşte adamı böyle oğlum. Tik. Ah.
Gökhan yavaş. Ciğerini söktün test kitabının. Ha doğru, sınav arifesi bugün. <laughs>
Oğlum telsizi kapadım. Sallaya sallaya geliyorum bak. Naz'a söz verdim.
Ne sözü?
Abi bu sınav çok önemli. Asıl sınavın bir provası gibi düşün. Bunu yaparsam onu var ya hayli hayli yaparım. O yüzden böyle yardırıyorum. Hem gerçekten başarırsam belki Naz'la...
Ee?
Naz'la gerçekten aramızda bir şey olabilir oğlum. Ya benim için en doğru olanı yapmamı istiyor hep. Anladın mı? Belki şu an böyle stres altındadır. Hani sınavda ne yapacağımı düşünüyordur falan.
Neyse sal da onu bak. Ne göstereceğim sana, zihnini boşalt biraz.
Oğlum dur daha soru çözmem lazım ya.
Oğlum bak şuna ya Allah aşkına bak. Köpek bisiklete biniyor bak. Bak izle bak bak hacı.
Lan Oğuz bir git ya.
Oğlum bak izle şunu ya bak köpek diyorum bisiklete biniyor bak izle şunu. <laughs>
İstemiyorum ya.
Sen ne anlarsın ya? Anaokul terk ha çöz. Kazanırsın anca. Ben Selin'e gösteririm ya. Anlar o böyle şeylerden o güler.
Göster.
İnekle sen burada.
Amin.
Efendim?
Ha yok hocam sizlik bir şey yok ya.
Evet, başlayabiliriz arkadaşlar.
Ulan şu klişeyi yaşamasam olmayacak ha. sıfır dokuz ucu olan var mı ya? Ne var abi kalın seviye olamaz mıyım ya? Allah Allah herkes sıfır yedi mi kullanmak zorunda? Ha? Ha? Al bak hanımefendi de kalın seviye demek. Sen yok musun?
Allah'ım sen sabır ver. Ay bir de kesin okunmuş pirinçtir. Küfür de edemiyorum. Dayı sen onu okunmuş pirinç yesen ne olur? Bunca zaman olmadıysa ona mı kaldık? Şuna bak. Aç açına gelmiş. Yemeğe gelmiş buraya, sofraya gelmiş. Oh, çölden mi geldin be adam? Mecnun musun? Bak hele şunun tipe bak bir de. Sen üniversiteye girsen ne olur, girmesen ne olur ya. Oh. Hocam, kız ağlıyor ya. Geometriye geçti herhalde. Ben de çok zorlandım, geometrideyim. Bu kusar hocam bu. Bu kusar. Kusma sakın. Kusma buralar, ortalık yerde kusma. Bak çok önemli bu sınav benim için, tamam mı? Konsantrasyonumu bozuyorsun şu an. Kusma! Kusma Mecnun, su ver ya. E, içtin mi hepsini hayvan herif? Yuh be. Hocam bu da altına işeyecek ya bu gidişle. Böyle sınav olmaz olsun be. Ne oluyor?
Devam edelim arkadaşlar.
İyi oldu baba, kusardı ortalığı. Kusardı, kokusundan duramazdık vallahi. Evet. Kardeşim Naz'ı gördün mü ya?
Hayır.
Şş. Oğlum Naz'ı gördün mü ya?
Ee, nasıl?
Ee, nasıl ki? Oğlum aynı okuldasınız. Naz resim bölümünde yok mu ya?
Tanımıyoruz öyle birini.
Aynı okulda okuyorsunuz, tanımıyorsunuz. Eyvallah inşallah. Siz bir de üniversite okuyorum diye anlatırsınız sağda solda.
Bu üniversite kaç bin kişi, senin haberin var mı?
Hey yavrum hey. Dil de papuç. Ha Naz. Naz.
Ya çok iyi geçti sınavın ya da çok kötü. Ama ikisini de çok iyi gizliyorsun. Şu an tepkilerinden hiçbir şey anlamıyorum.
Çok iyi geçti. Önceki sınava göre tam yirmi sekiz net fazla yapmışım.
<laughs> Ciddi misin sen?
Ciddiyim tabii ya. Şu dört yanlış bir doğruyu götürüyor olayı olmasa var ya nasıl tatlı olacak. O kural da bir artık şey.
Başaracağını biliyordum. Sana hep inandım.
Sen bana ayna tuttun. O içimi kemiren şeyleri, kendi kendime yarattığım düşmanları görmemi sağladın. Her şeyi sana borçluyum.
Bana hiçbir şey borçlu falan değilsin. Ne yaptıysan sen kendin yaptın. <laughs> Öyle inatçısın ki insanı çileden çıkarıyorsun.
Biz sadece o inadını iyi bir şey için kullanmaya çalıştık. Gördüğün gibi başardık da.
İyi ki varsın.
İyi ki varsın.
Orası biraz hasarlı da.
Yaygın bu yangın, çokluktaki çöplük. Yukarıdan izlemelik bir kargaşa sineması da.